Şu an İspir Yedi Göller'deyiz. Çayımızı koyduk. Şöyle Yedi Göller. Tabii şu an güneşin bastığı bölümde de göller var. Orayı şu an karanlık alıyor video güneşin olmaması sebebiyle. Bu tarafta 2 4 tane gözüküyor. Bir altta da var. Burada da kuruyan var. Yani şu an 8. ay olduğu için buradaki kurudu. Bir de bunun sağ tarafında aşağıda var. Kuruyanlar var. Tabi buraya Mayıs ayında geldiğin zaman biraz daha yeşilin 7 tonunu yakalayabilirsin. Şu anda da gayet havası güzel. Manzarası gayet net. Sabahları tabi duman yoğun oluyor burada. O zaman da gelmenizi tavsiye ederim. Şimdi çayımızı içeceğiz birazdan. Çayımız demleniyor, çocuklar burada. Ateşle ilgileniyorlar. Evet Emirhan, var mı söylemek istediklerin?
Var, her şeyi herkese tavsiye ederim buraya gelmelerini.
Başka?
O kadar.
Bu kadar.
Başka yok.
<laughs> İyi bakalım.
Gelsinler yeter, görsünler.
Şöyle çayımızı koyduk. Şöyle çayımızı koyduk. Samet de Efe burada. Ne yapıyorsunuz gençler? Efe biraz üşüdüm dedi. Haklı üşümesinde. Biraz ısırıyor hava. Ateş yaktım ona da, çayda ısınıyor hem. Çaya bakıyor hem ısınıyor.